Şu an şu yıldızların altında birlikteler. Nasıl ya, nasıl? Ne oldu bana böyle? Nasıl izin verdim buna? Hayır. Hayır, bundan sonra böyle bir şey asla izin vermeyeceğim. Onunlayken hep mutsuz olmalı. O ezin yanındayken en kötüsünü yaşamalı. En kötü gününde ben olmalıyım yanında. Gelmediler mi?
Yok.
İyi, tamam. Ya gelmezlerse? O eziğin başını yıkarım o tekneyi.
Alevciğim, çıkıyor musun?
Çıkıyorum. Vallahi bütün gün bu evde nasıl oturuyorsunuz anlamıyorum doğrusu.
Neden? Evde en az holding kadar hareketli.
Haklısın. Ben de öyle demek istemiştim zaten. Neyse akşam görüşürüz.
Güle güle.
Güle güle yavrum.
Güle güle.
Ayşe, neyin var yavrum?
Alev'e takıldım biraz. Son zamanlar çok gergin görünüyor. Bir sıkıntısı mı var acaba? Bir konuşsam mı?
Gerek yok yavrum. Sen böyle şeyleri düşünme. İşleri yoğun ondandır.
Mutlaka öyledir.
Günaydın.
Günaydın. Teknedeymişsiniz.
Evet, toplantıdan sonra geçtik.
Sen sudan korkmuyor muydun Zehra?
Ee, suya girmedim. Teknede vakit geçirdik.
Şirkete gelecek misin?
Evet, üstümü değiştirip çıkacağım. Şirkette görüşürüz.
Şuna bak. Hiç yakışıyor mu Ömer'in yanına? Sünepe. Sünepe.